Malta'nın başkenti Valletta dedim mi ya? 200 yıl boyunca İngiliz emperyalizmin, İngiliz kültürünün, yalnız ilk defa böyle bir şey görüyorum gerçekten. Where are you from?
Spain.
Böyle tavada geldi. Bak bunu da kilise zannettim de bu postaneymiş. Ya ülkenin postanesi bile Game of Thrones gibi ya. Valletta tarih boyunca çok iyi korunmuş bir ortaçağ Rönesans şehri aslında. Bu da Malta kedisi. Buram buram tarih kokan, eğlence ve gece hayatı dolu dizgin ve en eski tapınakların bulunduğu minik bir dünya burası. Ayrıca bir şövalyeler adası. Şimdi bu adayı gelin hep beraber keşfedelim.
As long and sharp as yours.
Malta'nın başkenti Valletta'dayım. Masal, ben bir 10 gün yokum, tamam mı? Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kadıköy'den İstanbul Havaalanı'na kalkan otobüsler burada. Ve günde 1400 uçuş gerçekleştiren İstanbul Havaalanı'na vardım. Buraya çok önceden gelmeniz lazım. Belki uçağı kaçırabilirsiniz. Çünkü devasa büyük. Ve Malta vizemizi aldık. Gördüğünüz gibi Bolt kullanabiliyorsunuz. İndirim yapıyorlar. Burada havaalanında taksi merkeze yaklaşık 20 euro tutuyor, bilginiz olsun. Şu an Free Shop'tayız. Bu arada Marlboro mesela şöyle bir karton sadece 56 euro. Malta'da sigaralar inanılmaz pahalı. O yüzden buraya gelmeden önce memleketinizden sigara getirin. Gördüğünüz gibi havaalanından çıkmadan önce herkes Tallinja kartı alıyor. Burada geçerli kart. Adada herkes bunu kullanabiliyor. Haftalık, aylık burada alabiliyorsunuz. Daha hesaplı oluyor. Tallinja kartı aldıktan sonra bakın burada hemen güzergahlar da yazıyor. Her şey o kadar sistemli ki. Havaalanından ulaşım kartı aldım. 6 günlük limitsiz kullanım bedeli 31 euroymuş. Şöyle bir kart arkadaşlar. Tallinja kart. Şöyle de Malta Adası'nın haritasını ve başkent Valletta sanırım. Böyle de bir krokisini de bana verdiler. Tallinja kart gerçekten çok iyi. Çünkü Gozo, Comino adalarına da ücretsiz geçiş var. Bu limitsiz bir kart, 31 euro. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Havaalanından şu an çıktım ve karşıma hemen başkent Valletta'ya giden otobüs. Arkadaşlar X4 gidiyor. Bilginiz olsun. Herkese tekrar günaydın. Evet, Malta Luqa Havaalanı'ndayız. Yani Malta Uluslararası Havaalanı. Dikkat edin, burada sadece uluslararası havaalanı diyorum. Çünkü Malta o kadar küçük bir ülke ki şehrin içinde, ülkenin içerisinde herhangi bir uçak kullanamıyorsunuz. Tren yolu yok, tramvay yolu yok. Burada sadece belediye otobüsleriyle bütün ülkeyi gezebilirsiniz. Bu arada Şubat ayına yaklaşmamıza rağmen ben yanıma aldığım monttan ve bavula koyduğum birkaç tane kalın elbiseden dolayı deli gibi pişmanım. Şu anda 10-12 derece gibi, hava da çok güneşli ve beni yakmaya başladı. Evet, Şubat ayında İstanbul'dan gelen soğuktan donan bir vatandaş için şu anda yaz ayı gibi hissediyor diyebilirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğim. Tabii ki olabildiğince her koşulu size göstermeye çalışacağım. Malta Uluslararası Havaalanı sizin gözünüzü korkutmasın. Gayet küçük bir havaalanı. Hemen çıktık. Şurada taksiler var. Bolt taksiler. Yaklaşık 20 euro karşılığında sizi başkent Valletta'ya ya da değişik bölgelere gönderiyorlar. Zaten ülkenin bir ucundan başka bir ucuna arabayla bir saatte gidebiliyorsunuz. Ekspres otobüsler de var. Bir tanesi şu anda geçti. Çok şanslıyım gerçekten. Bir de belediye otobüsleri var. Az önce Valletta'ya giden yeşil otobüsü gösterdim size. Bir de sim kart almak isteyebilirsiniz. Bakın o da şöyle, havaalanında da var ama pahalı olduğunu duymuştum daha önce. Epic sim kart alacaksınız. Çarşıya gittiğinizde gittiğiniz şehirden alabilirsiniz. Epic kartı, sim kartı burada haftalık ya da aylık kullanımlar için alabiliyorsunuz. Valletta terminaline geldik şu anda. Otobüsler Valletta bölgesinde bizi burada indirdi. Ama hava inanılmaz sıcak. Yani terlemeye başladım. Nasıl bir Ocak ayı anlamadım. O yüzden şu anda ben kaldığım oteli de size göstermek istiyorum. Yakın taraflarda Valletta'nın içinde bir yer buldum. Gayet de hesaplı. Şimdi oraya doğru gideceğim. Şu montumu falan bırakmak istiyorum çünkü. Şöyle biraz daha içlerine gireceğiz. Mimarileri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Aslında bunlar modern yapılar ama şu içerilerde mesela daha eski yapıların rengine de benzetmeye çalışmışlar ki. Yani böyle bir sarı renk var Valletta'da. Bu çok hakim burada gerçekten. Ama bu da Malta kedisi. Kaldığım otele eşyaları bırakmak zorunda kaldım. Çok ağırdı bir. Check-in saati de 15'e kadarmış. Saat şu anda 10 ve çok güzel bir güne uyandım diyebilirim. Çok uykuluydum, yorgundum ama şu anda Valletta'ya geldim. Malta'nın başkenti Valletta'da inanılmaz ayıldım diyebilirim. Bakın burada tişört giydim.
Ve gömlek. Kollarımı sıyırdım. Hava bence 15 derece falan, İstanbul soğuğuna göre şu anda ben yazı yaşıyorum diyebilirim. Şimdi bu videoda özellikle size Malta'nın başkenti, tarihi başkenti Valletta'yı göstermek istiyorum. Bütün lokasyonları, destinasyonları gösterirken de bir yandan da Malta ile ilgili en ilginç bilgileri de sizle paylaşmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz ve de kısa da olsa bir yorumda mutlaka bulunun. Devam edelim. Bu otobüs 1950'lerden kalma bir otobüs ve hala kullanılıyor. Medina'ya giden bir otobüs. Medina'ya da daha sonra gideceğiz. Yalnız ilk defa böyle bir şey görüyorum gerçekten. Şöyle bir göstereyim. Ben şu anda Valletta'nın en dış bölgesinden size başlıyorum. İçeriye sahil tarafına doğru gideceğiz bu video boyunca. Malta'daki mimarilere baktığınız zaman bakın şu balkonları görüyor musunuz? Sanırım bunlara cunda deniyor. Hepsi birbirinden farklı, rengarenk. Malta'da iki tane balkon birbirine kolay kolay benzemezmiş. Yani birbirine benzer iki balkon bulmak Malta'da çok zor diyorlar. Avrupa'da bir tane daha mimari görmek istemiyorum artık dedim ama. Malta Avrupa'da bir ada ülkesi. Ada ülkesi olduğu için karasal olarak hiçbir tane sınır komşusu da yok tabii ki. Kuzeyinde İtalya ve de Sicilya bölgesi, güneyinde ise Tunus bulunmaktadır. Ayrıca Valletta'nın limanlarından Tunus'a ve İtalya'ya da gemi seferleri var. Malta 3 küçük ve 2 tane büyük adadan oluşan, toplam 5 takım adadan oluşan bir ülke. Adalar sırasıyla Gozo, Comino, Cominotto, Filfala ve Malta. Bunların en büyükleri Malta. O yüzden de ülkenin adını Malta Cumhuriyeti ilan etmişler. Malta Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı burada sembolize edilmiş. Valletta'nın hemen girişinde böyle Malta turları da yapıyorlar. Her 30 dakikada bir. Tabii Valletta'yı anlatıyoruz ama Malta Şövalyeleri ilk başta Birgu denilen bir kasabaya yerleşmişler bu ülkede. Mesela Osmanlılar da Gozo Adası'na saldırmak ve Malta'yı aldırmak istemişler. Araplar ise burayı aldıklarında ilk Medina denen, yani Medine diye bilirsiniz oraya. İspanyollar da yine aynı yere yerleşmişler. Valletta daha sonradan başkent olmuş bir yer. Ama Valletta'yı inşa edip planlayanlar da Malta Şövalyeleri. Burası da Triton Çeşmesi. Tam böyle ana meydan. Şu an herkes burada fotoğraf çektirmek istiyor.
Valletta'nın ön tarafı evet kale surları gibi çevrilmiş. Zaten kale herhalde. Malta şövalyeleri karar verirler. Biz burayı çok güzel planlayalım derler. 15 yıl içerisinde burası planlanır. Avrupa'da planlanmış ilk şehirdir burası. Çoğumuz mesela Roma, Barcelona ya da Paris diyoruz ama değil arkadaşlar. İlk şehir burası. Ve burada çarpık yapılaşma yok. Şehrin genelinde de öyleymiş. Bu arada ülkenin büyük bir bölümü Malta Adası civarında yaşamaktadır. Malta'nın 5 takım adasından Filfala Adası 2. Dünya Savaşı'ndan kalma mayınlar hala temizlenmediği için oraya insan girememektedir. Yine bu takım adalardan Cominotta Adası'nda da hiç yerleşim yeri yok. Comino Adası'nda ise sadece bir anıt, bir tane de yerleşim yeri yapmışlar. Malta'nın başkenti Valletta dedim mi ya? Aşağıya doğru böyle böyle ineceğiz. Burada bir çarşı var. Az önce girdim çünkü benim otele giriş tarafı burasıydı. Bence ucuzdu. Aynı bizim çarşılar gibi, bit pazarı gibi. Bunu da başka bir videoda göstereceğim alışveriş olarak. Sanırım biraz acıktım. Acıktığımdan dolayı biraz saçmalayabilirim. O yüzden acilen bir şeyler yemek istiyorum. Meyve suyu aldım zannettim de yanlışlıkla bir almışım. Bu 1,5 euro. Çok ilginç bir grup var. Bana şey dediler. Büyük dudaklar sever misiniz? Resimlerini gösterdiler. Yani hayır dedim, doğal dedim. Bayağı bir video çektiler onunla ilgili. Malta'da çok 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 sıradan bir gün değil mi? Abartmamak lazım. Şu sokakta bir tane lokanta bulursam bir şeyler yiyeyim artık. Pizza Hut'a oturdum. Küçük boy bir pizza istedim. 8 euro. Bu arada Malta'nın geleneksel bir içkisiymiş. Bilmiyorum ne olduğunu. Kini diye geçiyor. Bir deneyelim. Valla denedim, hiçbir şey anlamadım. Şeftali suyu gibi, biraz kolaya benziyor. Böyle mayhoş bir tat ama fena değil yani. Ben sevdim. Böyle tavada geldi. Falçatayı da siz kesiyorsunuz. Spatula pardon. Arkadaş nereye gitsem kilise çıkıyor ya. Valletta tarih boyunca çok iyi korunmuş bir ortaçağ Rönesans şehri aslında. Bu bir İtalyan kilisesi. Ya arkadaş nereye gitsem kiliseye, her yer kilise, inanılır gibi değil. Bak bu kiliseydi, yanında da zaten bu İtalyan kilisesi az önce gösterdim. Her yer böyle kilise. Bak bunu da kilise zannettim de bu postaneymiş. Ya ülkenin postanesi bile Game of Thrones gibi ya.
Bu yaptıkları çoktan abide ise Avrupalı ve Afrika'dan gelen, Malta'ya gelen liderlerin göçlerini anlatan bir şeymiş. Ne biçim abide bu ya? Şunu diyecektim. Prag ve Krakow'la ilgili ben videolar hazırlamıştım İlk başlarda. Onları da isterseniz izlerseniz destek olmuş olursunuz. Ama ben İskoçya'daki Edinburgh şehrine gitmedim. <laughs> Sadece fotoğraflardan gördüm, onu da söyleyeyim. Devam edelim. Yani şuraya bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi? Bitki örtüsü Akdeniz iklimi olduğu için evet, burada Akdeniz'le ilgili sebze meyveleri görebilirsiniz. Tıpkı Antalya'da olduğu gibi. Valletta'da çoğu yollar böyle inişli çıkışlı gibi görünebilir ama şunu söyleyeyim. Ülkedeki bütün adalarda neredeyse orman yok, akarsu yok, göl yok, dağ yok. Yani ada olduğu gibi düz bir yer. Yoruldum ben de açıkçası. Birazcık eğri sokaklar var Valletta'da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buranın nüfusu 500 bine yakın. Ada 5 tane takım adadan oluşuyor biliyorsunuz. Ve yüz ölçümü de yaklaşık 316 kilometre kare. Bu kadar küçük bir yerde tam 365 adet kilise var. Yani şöyle söyleyelim. Malta Roma Katoliklerine bağlı bir ülke. Yani oldukça Katolikler, oldukça koyu ve muhafazakarlar. Her yerde Katolik kiliseleri görüyoruz. Yani burada Hristiyanlığın evangelist, Protestan ya da Ortodoksluk bile o kadar az ki Katoliklik çok fazla var. Bu arada Malta'da sadece bir tane cami var. <laughs> Onu göstereceğim size. Haritaladım. Bir tane de sinagog var. Bu arada sim kart almak istiyorsanız havaalanında da söylemiştim. Oradan almayın pahalıdır diye ama burada bakın varmış. Epic alıyorlar burada genelde. Evet, turlar da çok pahalı değil açıkçası. Şimdi şu sağ tarafta çok ünlü bir katedrale gideceğiz. Aziz John Katedrali. Açıkçası Aziz John Katedrali bana diğer kiliselerden çok daha sade geldi. Ama bununla ilgili çok ilginç bir hikaye var. Gerçek yani. Selçuklu Sultanı Selahaddin Eyyubi 1100'lü yıllarda Hristiyanları Kudüs topraklarından kovar ve Kudüs'ü fetheder.
Şimdi bildiğimiz Maltalı şövalyeler o zamanlar Antakya'ya, daha sonra da Kıbrıs'a yerleşmişler. Kıbrıs'ta çok kısa bir süre kaldıktan sonra da Rodos adasına yerleşiyorlar. Fatih Sultan Mehmet Rodos'u bir türlü fethedemez ama Kanuni Sultan Süleyman Rodos'u fetheder ve buradaki şövalyeleri sürer. Buradaki şövalyeler de İtalya'ya sığınır. O zamanki imparator, İtalya İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu 5. Şarlken onları Malta'ya gönderir. Bu süreden sonra da Malta'da kalıyorlar. Daha sonra ise Kanuni Sultan Süleyman Rodos'u aldıktan sonra Malta'yı da almak ister. 1565 yılında Malta 6 ay boyunca kuşatılır ama Kanuni Sultan Süleyman burayı alamaz. İşte Maltalı şövalyeler bu zaferden sonra burayı öyle bir yapmışlar ki içini altınlarla donatmışlar. Öyle şaibeli bir kilise katedral yapmışlar buraya. Buranın girişi 12 euro ama ben girmek istemiyorum. Açıkçası ona da internetten bakın derim. Çok kiliselere para vermek taraftarı değilim açıkçası. Aslında Osmanlı Devleti için de şöyle bir önemi var. Aslında çok olumsuz. 1565 yılında Kanuni Sultan Süleyman Malta'yı kuşatamaz. Hristiyanlar bunu çok büyük bir zaferle zaten kutladığını söylemiştim. Ondan sonra Osmanlı Devleti için belirli bir sonun başlangıcı bu olayla birlikte başlıyor bu arada. Yani Osmanlı Malta kuşatamayınca artık gerileme dönemine girmiş oluyor. 200 yıl boyunca İngiliz emperyalizmin, İngiliz kültürünün etkisi altında kaldıklarından şehirde böyle Malta'da İngiltere'nin çok etkisini görüyorsunuz gerçekten. İşte bir tane telefon kulübesi. Şehir turları burada da var. Bakın başkent Valletta bölgesi gösteriyor. 20 euroya turlar. Saint John Katedrali'ne girişte buradan ama işte ücretli. Yok ya, ben girmeyeceğim. Online tickets almak için de böyle bir yer var. Yiyecek sokulmuyor. Bunu araştırmam lazım. Burada kocaman bir adalet yazıyor. Bunu internetten bir bakalım. Ha, şurada gördüğüm kadarıyla 53 yaşında, evet, 16 Ekim 2017'de bir gazeteci suikaste uğramış. Arabası bombalanmış birkaç metre uzaktan. Şimdi Malta Adası'nın tabii ki ticari olarak da politik olarak da çok önemli bir yer tuttuğu tarihte de çok belli. Tarih boyunca Fenikeliler, İspanyollar, Araplar, Osmanlılar, Romalılar hep buraya saldırmak ve almak istemişler. Neden?
Şimdi Kıbrıs da var tabii. Akdeniz'de pek çok ada var. Ama Malta öyle bir stratejik pozisyonda ki tam ortasında her şeyin ve buradan geçen gemilerden de geçiş vergisi alınabilecek tam bir coğrafyaya sahip. O yüzden burası çok önemli bir maymuncuk görevini görmüş tarih boyunca. Bu arada unutmayalım, 200 sene boyunca burayı Araplar hakimiyetini sürdürürler. Zaten Maltaca dilinde de %52 Arapça, pardon %37 Arapça hakimiyeti vardır. Onun dışında son 200 yılda İngiliz emperyalizmin baskısında kalıyor. 21 Eylül 1964 yılında ise Malta, Malta Cumhuriyeti olarak kendini ilan ediyor. 21 Eylül 1964 yılında Malta Cumhuriyeti olarak kendini ilan etmesine rağmen İngilizler yapılan anlaşmaya da rağmen çekilmemişler. Bağımsızlığını ilan eden Malta'nın yaptığı anlaşmaya göre İngilizler 5 sene içerisinde askeri güçlerini, her şeyini çekmesi lazımdı ama 1979 yılına kadar, yani 15 sene daha burada kalmışlar. O yüzden İngiliz emperyalizmin desteği Malta'da inanılmaz şekilde fazla var. Mesela trafik burada sağdan akıyor. Önce nereye bakmanız lazım? Sola bakmanız lazım. Araba direksiyonları sağda. Dolayısıyla Malta'daki arabalar genellikle İngiliz pounduyla satılıyor. Onun sebebi de İngiltere'den ithal olarak gelmesi.
Belgium.
Belgium, nice. I'm from Turkey, by the way. Sanırım bu telefon kulübeleri kullanılmıyor. Şöyle bakalım bir. Evet, içeride yok. Bunların hepsi sembolik. Geniş bir meydana geldik. Şimdi burası Grand Master Sarayı. Şurada ileride Neptün heykeli var. Neptün heykeli diye geçiyor. Burası da parlamento binası. Şuradan da girişi var. Ben açıkçası biraz daha aşağılara, denize doğru, orada kaleler daha var. Onları da gezmek istiyorum. Avrupa'nın pek çok ülkesinin aksine kediler burada istediği yere girebiliyorlar. Meşhuruz ya, gerçekten meşhuruz. Thank you very much. Where are you from, by the way? Where are you from?
Spain.
Spain. Bu da Valletta'nın en yüksek katedrallerinden Aziz Paul Kilisesi. Keşke bunu daha güzel çekebilsek ya.
Yeah, you can go. Thank you. Şu faytonlara da binebilirsiniz bu arada. Ama 35 dakika için 50 euro yapıyorlar. Az önce bana fotoğrafı çekme demişti binmeyince. Tabi bölgelere de gideceğiz. Yani siz de bunları zaten izlemişsinizdir ama yani şuraya bir bakar mısınız ya? Ben Avrupa'da 25'ten fazla ülke gezdim. Tam böyle artık kusmuş doymuşken falan geldim Malta'ya, tekrardan bir canlandı böyle her şey gözümde. Şimdi Valletta videoları böyle kalsın. Yarım kalmadı, sakın yanlış anlaşılmasın. Denize indik sadece. Ben şimdi otele gitmem lazım. Sakın bencil davrandığımı düşünmeyin. Çok yoruldum. Tamamen uykusuz bir gece geçirdim. Çok heyecanlıydım zaten. Özellikle Malta'ya gelirken gerçekten çok heyecanlandım. Bunun için çok araştırdım, çok okudum. Aslında kitap tavsiyelerim de olacak. Daha bu sadece birinci video. Sanırım bununla ilgili 8-9 video yapacağım. Ne olacak? Market fiyatları, alışveriş, eğlence hayatı, gece hayatı, diğer şehirler ve değişik değişik farklı tarihsel ve dini bilgilerden de tabii ki bahsedeceğiz. Araba fiyatlarını da unutmak istemiyorum. Diğer şehirler Medina, Rabat, ondan sonra Marsaxlokk var burada, Gozo Adası var. Daha birçok daha gitmediğimiz yerler var. Yani 2-3 gün içerisinde bir de araba kiralarsanız bütün bir ülkeyi gezdim diyebilirsiniz arkadaşlarınıza. İkinci videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen bu videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı ve de küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Malta'nın ikinci videosunda görüşmek üzere. Ve son bir hatırlatmada bulunayım. Malta'da karşıdan karşıya geçerken önce sağa bakacaksınız. Sonra solda bakabilirsin ya. Ve videomuzu Malta'da bir hırdavatçıyla bitiriyorum.